Seherlerde kalkmaz mısın, nur çıranı yakmaz mısın? Seherlerde kalkmaz mısın, nur çıranı yakmaz mısın? Sen Allah'tan korkmaz mısın? Allah de kalbim Allah de. Sen Allah'tan korkmaz mısın? Allah de kalbim Allah de. Seherlerde uyku haram, inan kardeş dünya yalan. Seherlerde uyku haram, inan kardeş dünya yalan. Malın mülkün burada kalan, Allah de kalbim Allah de. Malın mülkün burada kalan, Allah de kalbim Allah de. Seherlerde rahmet yağar, uyumayan buna doyar. Seherlerde rahmet yağar, uyumayan buna doyar. Çok uyuyan şeytana uyar, Allah de kalbim Allah de. Çok uyuyan şeytana uyar, Allah de kalbim Allah de. Seherlerde deryaya dalsam, elini elime alsam. Seherlerde deryaya dalsam, elini elime alsam. Nur cemalin bende görsem, Allah de kalbim Allah de. Nur cemalin bende görsem, Allah de kalbim Allah de. Seherlerde bir nur çıkar, hep aşıklar ona bakar. Seherlerde bir nur çıkar, hep aşıklar ona bakar. Allah ismi kalbim yakar, Allah de kalbim Allah de. Allah ismi kalbim yakar, Allah de kalbim Allah de.
Seherlerde açılır cennet, aleme saçılır rahmet. Seherlerde açılır cennet, aleme saçılır rahmet. Kul şefaat ya Muhammed, Allah de kalbim Allah de. Kul şefaat ya Muhammed, Allah de kalbim Allah de. Kul şefaat ya Muhammed, Allah de kalbim Allah de. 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 Allah de kalbim Allah de.